Evet arkadaşlar, evde tantuni yapacağız şimdi sizlerle. Tavuk göğsümü ben doğradım. üç tane tavuk göğsü vardı. Şöyle göstereyim. Burada hindinin yağları da var. Onları büyük parça halinde koydum. Lezzet versin diye. Bunları tantuni içine katmayacağım ama sadece yağ tadı versin, güzel olsun diye. Yağımız ısındı. Şöyle biraz kısalım altını. Burada da yine yeşilliklerimizi doğradık. Şöyle göstereyim. Domates, marul, dom-, e, soğan ve maydanoz var içinde. Aşama aşama zaten göreceğiz. Evde tantuni yapımı aslında çok kolay. İçine biraz da sumak atacağım yeşilliğimizin arkadaşlar. Tantunimizin içine de baharatlarını kimyon, karabiber, kırmızı yemek biberi, pul biber atacağız. Bunları göz kararı yapıyorum ben. Ee, siz de göz kararı yapın. Yani baharatı nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayın. Evet, etimiz sulandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kendi suyuyla pişecektir zaten. Şöyle. Bu arada yeşilliğimizin de sumağını atalım. Şöyle gösteriyorum size. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli sumak. Evet arkadaşlar, tantuni etimiz kavruldu gördüğünüz gibi. Şimdi içine ben biraz kimyon atacağım. Kırmızı biber atacağım rengini vermesi için. Biraz da hemen karabiber. Tuzum, e, biraz da tuz atacağım. Tuzu az atacağım. Üzerine biraz sarı yağ koyacağım. O tuzlu zaten. Şöyle gördüğünüz gibi tantuni etimiz kavrulmuş. Harika bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Sarı yağım, tereyağımı da koydum içine. Bu şekilde karıştıracağım. İşlem tamam. Evet arkadaşlar, sumağımızı da karıştırdık. İçine biraz da tuz attık. Şimdi ekmeğim için ben bu şekilde oydum. Ben tantuni ekmeği almadım. Bu şekilde e, çarşı ekmeği aldım. Kenarları kapalı akmasın diye şu şekilde şöyle koyacağım.
Böyle. Böyle koyacağım. Daha sonra tantunimden koyacağım. Şöyle ittirdiğiniz zaman zaten arkaya gidecek. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde tantunimiz hazır. Gördüğünüz gibi ev yapımı ekmek arası tantuni. Afiyet olsun arkadaşlar.